Kürt Kadın Parlamenterler Konferansı hem bu dönem parlamenter olanlar hem geçmişte parlamenterlik yapan kadınların siyasetteki rolü, demokratik toplumun inşasındaki pozisyonu ile ilgili tartışmalar yapılacak. Yarın da kadına yönelik bütün gündemler aslında atölyelerde tartışılacak ve bir sonuç oluşturulacak. Siyasette kadınların rolü çok hayati. Aslında yaşamın her alanında çok önemli ama siyasette genellikle erkek egemen sistemler kadınlara yer vermemek için büyük bir direnç içindeler ve erkeklik kültürü çok yüksek. Ama Kürt kadınları aslında bulundukları her yerde dönüştüren, öncülük yapan ve kadın bakış açısını hakim kılmaya çalışan bir yerde duruyorlar. Kadın özgürlük ideolojisi çok hayati bir yerde duruyor. Bu nedenle bu konferansın toplanması ve bu tartışmalar tarihi bir öneme sahip.
Yani konferansın amacı aslında adından da belli olduğu gibi Kürt kadınlarını e, parlamenter e, siyasette e, parlamenterlik yapmış olanları yani bir araya getirmek. Nerede olursa olsun e, parlamenterlik serüvenleri, e, ulaştıkları başarıyı anlatabilmeleri bugün, zorlukları anlatabilmeleri. Yani bir deneyim aktarımı da olacak buradan ama deneyim aktarımıyla sınırlı bir konferans olmayacağını takdir edersiniz. Çok tarihsel bir aralıktan geçiyoruz. Orta Doğu'daki tüm halklar açısından bir tarihsel aralık ama Kürtler açısından öncelikli bir tarihsel önemi olduğu konusunda e, sanırım hemfikir oluruz diye düşünüyorum. Siyasette kadın olmak zaten e, hem savaş, hem çatışma, hem barış, hem çatışmasızlık e, dönemleriyle çok doğrudan alakalı başarısı, başarısızlığı, zorlukları ve deneyimleri açısından baktığımızda. Çünkü savaş dönemlerinde en çok kadınlar e, zarar görüyor, en çok çocuklar bu savaş döneminin mağdurları oluyor. Yine savaş döneminin e, bir çatışmasızlık haline dönmesi, kalıcı bir barışın sağlanabilmesi için de kadınlar e, dünya tarihinde de böyledir, öncü güç halinde olurlar genellikle. Biz bunu son zamanlarda mesela Suriye Savaşı'nda da gördük, Rojava'da da gördük, Kuzeydoğu Suriye'de özel olarak gördük. Kadınların IŞİD'e karşı mücadelesinde gördük. Kadınların gerici zihniyetlere karşı mücadelesinde görüyoruz. Otoriter yapılara karşı mücadelesinde görüyoruz. Eril e, siyasetlere karşı mücadelesinde görüyoruz. O açıdan bu konferans önemli deneyim aktarımları açısından baktığımızda. Çünkü Orta Doğu coğrafyası daha çok otoriter ve tekçi rejimlerin hakim olduğu ve kadınların Hem kadın kimlikleri dolayısıyla hem taşıdıkları etnik kimlikler dolayısıyla çoklu mücadele deneyimleri biriktirdikleri ve hala daha onu sürdürdükleri e, yerler olduğu için e, ve farklı halklar açısından da öyle ama Kürt kadınları açısından e, bunun özel olarak altını çizmek gerekiyor. E, tabii ilginç olacak muhtemelen bu iki gün. İlk gün daha çok dediğim gibi böyle bir mücadele deneyimlerinin paylaşılması üzerinden gidecek. İkinci gün çok önemli başlıklarda atölye çalışmaları var. Çünkü bu tür savaş ve çatışma coğrafyalarında ne yazık ki yalnızca kadına yönelik şiddet artmıyor. Toplumsal olarak da bir dejenerasyon yaşanıyor, bir ahlaki çöküntü yaşanıyor. Çeşitli başlıklarda görülüyor bu ve toplumun farklı katmanlarını etkiliyor. Yani yine en çok kadınları etkileyen, en çok kadınların hem mağduru olduğu, hem öznesi olduğu, hem de bunu değiştirmek için direnen gücü olduğu alanlardan bahsediyoruz. O sebeple yarınki atölye çalışmaları da önemli. Bir başka şey tabii bunun işte e, mesela buradaki ağırlıklı dil Kürtçe, ağırlıklı dil değil, tek dil Kürtçe neredeyse bir Kürt kadın e, konferansı e, ve farklı yerlerden gelen Kürt kadınları var. Ama ortak bir dilde anlaşabiliyorlar, Kürtçe'de anlaşabiliyorlar.
Ji kerema xwe re pace venekin, klîma anha dixebite ji ber ku pace vedibe klîma etkî nake.
Bunun özellikle altını çiziyorum. E, buna dair yıllardır söylenen, işte zaten birbirlerini de anlamıyorlar ki. Yani zaten işte Kürtçe diye bir e, şey yok ki diyenlere e, özellikle söylemek isterim ki e, işte mesela burada Kürtler, Kürt kadınları, Kürt parlamenterler bir aradalar kendi dillerinde e, ama birlikte yaşadıkları farklı halkların da sorun olarak gördüğü alanlara ilişkin mücadele deneyimlerinden hareketle nasıl daha iyi bir ülke, nasıl daha iyi bir bölge yaratılır?
Û hêdî hêdî bi cî heval heval heger hûn bi cî bibin em ê jî dest pê bikin.
Kadınlar bunun öncülüğünü nasıl yapabilir? Bu tarihsel aralıkta barışın önünü açmak için güç birliktelikleri, mücadele deneyimlerinin ortaklaştırılmasının e, kritik ve hayati hatta e, değerini konuşuyor olacaklar.
Çok sağ olun.